Birinci ders neydi? Muhabbet. İkinci ders ne? Tevhid. Üçüncü ders anne babaya ihsan ile muamele etme. Şimdi normal bir süreçle okuduğumuzda Kur'an'ı, buraya ne olur dikkat edin, çok önemli bir şey yakalayacağız burada. Ne dedi Lokman aleyhisselam oğluna? Oğlum dedi, Allah'a ortak koşma çünkü şirk büyük bir zulümdür. Şimdi buradaki üçüncü nasihatini şu forumda vermesi lazım aslında Hazreti Lokman'ın. Sıralama öyle çünkü ve üslup da öyle. Oğlum, ana babana asla isyan etme, ana babana ihsanla muamelede bulun. Çünkü Allah senin böyle davranmanı emrediyor. Böyle demesi lazım ama böyle demedi. Bambaşka bir üslupla konuştu ki biraz sonra ayeti okuyacağız. Burada ben senden bunu istiyorum ya da Allah da senden bunu istiyor demiyor. Direkt Allah'ın sözünü söyleyerek olayın aslında çok büyük bir mesele olduğunu nazarlara veriyor. Anlamanız için bir şey söyleyeyim. Mesela diyelim ki siz bu kardeşinizi seviyorsunuz, ben de sizi seviyorum. Allah sevgimizi daim etsin. Desem ki size kardeşler, benim hatırım için şunu yapın. Beni kırmazsınız değil mi? Kırmazsınız yani, öyle umuyorum. Hiç başlar sallanmadı. Sanki kıracakmışsınız gibi geldi. Kırmazsınız değil mi? Kırmazsınız. Şimdi onun ötesinde bir şey söyleyeyim size. Desem ki arkadaşlar, kardeşler, Allah için, Allah'ın hatırı için şunu yapın. Hangisi daha etkili? Ben neyim ki ya? Ben neyim ki? Ben sizden istedim bir Müslüman kardeşiniz olarak tutarsınız tutmazsınız. Ama daha öteye götürdüm. Allah hakkı için dedim. Ya titrer adam, titrer. Titrer. Allah için dediğinizde akan sular durur biliyorsunuz. Bambaşka bir şey söylüyoruz. Şimdi Lokman aleyhisselam oğluna konuşuyor. Oğlum diyor, Allah'a ortak koşma çünkü şirk büyük bir zulümdür. Geliyor üçüncü vasiyete, üçüncü tavsiyeye. Oğlum sen anne babana ihsanda bulun demiyor. Direkt Allah'ın sözünü aktarıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Allah adeta diyor ki Lokman sen sus, burada ben konuşayım. Çünkü öyle bir haktan bahsediyor ki ana baba hakkı, ah ah ki ah, vallahi çok zor. Çok zor. Üf bile dememe noktasında bir konum ki o üfü biliyorsunuz değil mi? Mesela baba böyle iyi bir babadır, her şey dört dörtlüktür, anne öyledir, hiçbir işinize karışmaz, oturur evde sadece size dua eder. Sen deli misin ona üf diyesin? Öyle değil ki. Kur'an ne diyor biliyor musunuz? Seni deli edecek, deli. Böyle damarına basacak, ikide bir sana bir şeyler söyleyecek, seni böyle tahrik edecek, sana başka şeyler söyleyecek. O zaman bile üf deme. İnanın anne ve babaya tahammül, onlara ihsan, itaat etme meselesi Allah'tan başka başka bir şey için yapılabilecek bir şey değil.
Çok zor, çok. Kim ki zor demiyorsa bu imtihanı yaşamamıştır. Çok zor yani. Bu imtihan acayip bir imtihan. Şimdi benim gibi iki kanadı kırılmış bir insanın artık bundan sonra bunları konuşmasının bir anlamı yok. Ben anayı da yitirdim, babayı da, ama var halen içimizde anne ve babası sağ olanlar. Çok çok büyük bir günah işleyen birisi İbn Abbas'ın yanına geliyor bir gün. Diyor ki ey Resulullah'ın amcasının oğlu ve sahabisi, ben öyle bir günah işledim ki günahım dağlar kadar. Öyle bir günah ki eğilip kulağına söylüyor İbn Abbas'ın, çok büyük bir günah. Cevap ne biliyor musunuz? Annen sağ mı? Adam boynunu büküyor, diyor ki değil. O zaman diyor git tövbe et, biraz da infak et, infaklarını arttır, Allah seni affeder. Talebelerinin hemen dikkatini çekiyor. Diyor ki ya sen ona niye bunu sordun? Diyor ki İbn Abbas, vallahi annesi sağ olsaydı ve gitseydi annesinin gönlünü alsaydı Allah onu affederdi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir haberi bize verdi. Ananın oh rızasını kazanmak, o işte gönlünü almak, babanın gönlünü yapmak, ya insana kazandırtmayacak bir şey yok. Harise İbni Numan isimli bir sahabe efendimiz var. Baş tacı, bambaşka bir isim. O, bu Mescid-i Nebevi'nin etrafında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin odaları var ya, o odaları, o arsaları Allah Resulüne infak eden sahabi. Öyle birisi. Öyle birisi ki mesela bütün veriyor, mesela kendine evi var. Efendimiz diyelim ki bir annemizle evlenince o evi boşaltıyor, diyor ki ya Resulallah burası senin, bir yere geçiyor. Ondan sonra diğeri öyle öyle Mescid-i Nebevi'nin yanındaki arsaların neredeyse tamamını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme infak ediyor. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam sabah kalkıyor, Ayşe anamız bakıyor ki Efendimiz'de bir şey var, böyle heyecan var. Diyor ki ne oldu ya Resulallah? Vallahi diyor bu gece birini rüyamda gördüm. Baktım ki cennette Kur'an okuyor. Döndüm baktım ki Harise. Harise'yi cennette Kur'an okurken gördüm. Resulullah görüyor bu rüyayı. Ayşe anamız ya o nübüvvet pınarında yetişmiş birisi. Ne diyor biliyor musunuz? Ya Resulallah, Harise annesine o kadar iyi ki muhakkak onun bir mükafatıdır. Bambaşka şeyler bunlar. Yani Allah bu hakkı, bu hukuku anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin.